Canlarım, manyak bir videoyla beraberiz. F P S'imiz bayağı bir düştü. Bu aralar sizin de düşüyor mu? Yorumlarda bir belirtin. yüz elli iki yüz F P S'de oyun oynadık ama kırk kill aldık.
Yapma ya.
kırk ile otuz yedi falan olması lazım. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İnovapin çekilişi aşağıda her zamanki gibi. İyi seyirler. Arkadaşlar evet, win lose'da ne yapıyoruz? Bu maç win mi lose mu? Bakıyorum basmışlar. Gürkan biri çalmış. Lose bas, lose bas, lose bas. Ya lose bas.
İyi görünüyor.
Tamam sen yayından
Üstüne basıyor ya. Bak Mami'ye bak, girmemiş bile.
Abi kulaklık kapandı ya.
Last player standing.
Kanka seksen.
Aa lan iyi hatırlattın, benim de dıt dıt ötüyor, dur.
seksen. Yok. Sağ taraf komple stunlı. Atma neydi? Atma atma. Nereye atıyorsun? Sanki karşıda Cypher var.
Oğlum niye birlikte oynamıyoruz beyler? Alo.
Atın.
Gel,
Outlaw var önünde Jet'in. Jet'e söyle piklemesin, Outlaw var.
Outlaw var, pikleme Jet.
Duyuyorum kanka.
Kulaklığın yok zannettim de bir an, tamam.
Evin. Evin sağ tarafı.
Gösterme, bizim Jet geldi. Bak.
Kardeşim Outlaw'la vuruyoruz ya.
Ya Mami bloklama, gözünü seveyim ya.
Vurmayın lan.
Vandalımı al, vandalımı şuradan vandalımı al. Almış Ender abi.
Alayım mı?
Almış Ender.
Çıkarsam. Beyler sakin. Beyler fight yapmayın. Fight yapmayın. Yapma, yapma, yapma. Zaman geçti.
Çıktı.
Bak, bak.
Oğlum Burayı ne at?
Bak, neyse ben aldım da yine de gerek yok. Bak, oyna, oyna. Attım smoke. Attım smoke, attım hızlandırıcı. Oyna. Ha, double door beni vurdu.
Çıktı Ender abi, çıktı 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 geldi Ender abi. Anan vuramadım adama bak.
One enemy remaining.
Ya git.
Neyse kurdum, zaman geçiyor şu an. Sanki zaman işliyor.
O iki met nereye gitti ama?
Wow. Demek çok arka.
Adam oynuyor, oynuyor.
Mermiler nereye
iki yüz F P S de adam ya.
Long of flash.
At.
Nerede? Ama o beni vurmazsın.
Enemy remaining.
Yok.
Yok.
Ne yapıyorsun ya orada? Yürü bakayım.
Sen niye kurmadın niye?
Geldi geldi.
Player
seksen.
Senin kafan.
Lan belki bizi sevmiyor adam ya. Onu sökeyim eğime bir bakar mısın?
Arka
Adamı var ya.
Chamber, chamber gelmesi lazım.
Ya ananı s**eyim. Of.
Ananı s**.
Aynı. Aynı sen gibi öldüm. Gökhan, aynı.
Of. Abi ben tek oynayacağım. Takımı da oyunu da.
Ender abi olsa bizi vurduydu burada bak. Ender abi.
Başı ayrı oynuyor ama. Birisi gider burada ölür. Birisi lurk'e gider trap atma. Öbürü de geldi kilimi çaldı.
Last player standing.
Hadi gel artık gel.
Bu eli alamaz. Bu eli alamazsın. Şu beni sizden yorum diyor ya. Toplarsın.
Selamlar.
Beyler ben grup çıkarsam gerisi kolay. Bir dakika sakin. Long geliyor herhalde arka. Şu an short'ta yok.
Bak.
Ay, bak. Oyun, bak.
Bak.
Oyuna bak işte. Ha, öldüğü yere bak mesela.
Ben kaçtım short'tan ama bunlar nereye bakıyor da ben burada ölüyorum.
Standing.
No charges left.
Enemy remaining.
Ultisi var salağın.
Yok bıçağı bir tane mi ne var? Üç tane güzel.
Şakalarla burada. Aldım eli.
Yaraladıysa aldı. Alamamış.
Bak niye bıraktın?
Adam mı gördüm lan ben City'de box'ta?
Enemy remaining.
Adam filik atıyor, filik filik.
Bunlar nereye bakıyor?
Beyler bu bunlar bunlar diyorsunuz. İkişer tane adam vurmuşsunuz ya.
Ama bekleye bekleye biz de vururuz. Takımı s**leri vuralım mı Ender abi biz de ne yapalım?
Bak.
Smoke atma abi.
Bak.
Gel biz de bekleyelim. S**elim takımı oynayalım hadi.
Bak.
Ben hazır. Aa, attım. Esat kör.
F P S kaça düşüyor oğlum? Neyi bu böyle ya?
Ender abi öyle. Çekil lan çekil.
Güzel.
Biri double door, biri C T.
Ölme.
Aldım hele ben. Ölme aldım hele.
One enemy remaining.
Önünde.
Last player standing.
Oğlum. Bak, sana geliyor. Bak kaçsana. Yapma yapma. Lan bekle. Ne oldu? Mal lan bu. Onu yapma. Tam güzel.
Abi tamam.
Sumo da yok ha. Salağın attığı sumo'a bak.
Abi.
E ne abi tamam biliyor oyunu.
Bak ne yapıyor?
Harbi niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapıyor?
Last round in the
Sonra zannettim.
Sonra zannettin değil mi? Aynen Kanka.
Evet evet.
Nasıl aynen kanka?
Bitmiş bitmiş.
Yani mesela mesela.
Ya işte arkadaşlar olabilir. Ben de hata yapabilirim ya.
Ya böyle bir hata yapamazsın ama.
Tamam. Farz edin ki ultiyle aldım ben hele ya.
Tamam drop at, tamam drop at, drop at.
Atamıyorum.
Ha ne oldu?
Armor önceden kalma.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Ya ananı amına koyayım.
Lan kırmasan daha iyiydi lan.
Spike down.
Kurtardın mı?
Yok.
Bitti.
Yine yine.
Ben arıyor bak. Bak bak ben arıyor bak. Bak bak bak.
Nasıl amına?
Gel
Oo. Maşallah maşallah. C'yi tutan yok ki amına koyayım.
Spike planted.
Last player standing.
Aldın. Hepsi bir can. Bu bir.
One enemy remaining.
elli beş vurdu can çekti.
Abi nasıl ölmez abi? Nasıl ölmez Ender abi? yüz otuz beş vurdum abi. yüz yirmi falan vursam üzülmeyeceğim. Diyeceğim ki yarım armor olmuş falan vesaire vesaire. What the fuck shut the fuck fucking you ya.
Nasıl?
Eller utansın.
Double dört ya.
Onu yakala bakayım, nereden aldım onu ben?
Spike planted. Enemy remaining. Last player standing.
Yem lazım yem hadi.
Tamam.
Last player standing.
Tamam, neydi atlamadım.
Ram'den diyor ya. dört altı stabil nadiren olabiliyor diyor dört tane RAM.
Abi bak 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 yüz altmış yüz elli Ender abi.
Yine de bu kadar düşmesi RAM'ler olamaz diyor da.
Ben öldüm.
Dönüyor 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 dönüyor.
Valla ben benimki de dört yüze düştü az önce. Koş koş öyle yok öyle.
Ya bizi s**ecek ya vallahi bizi s**ecek.
Spike planted.
Bak benden ne kadar ileri gitti. Bak ben vurdum, sıra sende.
Sen öl de, sen öl de. Beni bilmiyorlar.
Seni bilmiyorum.
Last player standing.
Ya var ya.
Ya ne yüz on vurdum ya.
İşte bu diğerleri görünce yine de bu kadar fark RAM'lerden olamaz demiş.
Mami orada niye bilmiyorum oğlum?
Önce Windows on.
Spike planted.
Ya am deadlock ya. C'ye at ya. At Ender abinin önüne at ama bolu.
Tamam kardeşim.
B girdi be. Beyler. Ama jet girmiş olabilir.
Kim B'ye girdi?
Jet B girdi.
Dur ben one H P'yim. Ah!
Ah be.
Oha lan. Şaka mı?
bir H P ile ne güzel kill çıkarıyorum ya.
Abi, abi geri doğdu ama.
Sizde gözükmüyor olabilir. Vallahi ekranım o kadar donuyor ki. Ne oluyor ya şu an?
seksen. Jet side seksen. One side seksen. Şu hafta çok atmışım sen.
One enemy remaining.
Bak mesela şunu nasıl yapabiliyor ya? Bak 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 bana vurana bak.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapıyor bu ya? Bana sıkıyor lan.
C'ye smoke düşsene.
Nereye? C'ye giriyor C.
C long'da düşme.
Ben ileriye düştüm şuraya. Trap trap.
Oo sıkıldım ama ya.
Bir platform bir solo.
Last player standing.
Ananı s**.
Benim var. Çok iyi. Bir yer alalım, gerisi gelir. Atayım mı smoke C'ye?
Allah yoklar şu an. Var abi, atabilirsin.
Hop ne
Ananı s**eyim ya.
One enemy remaining.
İyi. Hadi iyi.
Yok kimse yok. B öldü.
Short var. İki tek ultimiz var, gel.
A mı gidiyor?
One enemy remaining.
Ananı sikeyim, attığım ultiye bakar mısın?
Spike down A.
Spike bizde.
Abi kır ya.
Ben
Lan bir saniye bekle de öyle sarsın. Bak sen atınca benim netle de gelmiyorlar.
Double door giriyor.
Spike down C.
Biri side, biri double.
Deneyeceğim abi.
Spike planted. One enemy remaining.
Aldın aldın onu.
Bak.
Uçtun ya jetin
Duran lan.
Bizim çocuğun yanına gidiyorum.
önünde.
Dur dur onunla.
Bekle uçsun.
Gel arkamdan gel.
Last player standing.
yetmiş vurdum canı az.
Ne yaşanıyor?
Bir daha. Ultin var.
Aha.
Lan geçmiş ya bak. Çıldıracağım ya.
Yok.
Ya bastım ya.
O short. Abi biraz daha şeye bassaydım.
One enemy remaining.
Bir ileri bir geri X verecekti.
O da çok.
O da short, o da short.
yüz.
Evet.
Elinize sağlık.
Elinize, elinize sağlık beyler. otuz yedi diyor lan. Ne ara vurduk bu F P S'le? Hadi abi.